Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle soru çözümümüze başlayalım. 1,6 santimetre küp hacminde saf gümüş bir yüzüğün sıcaklığı 12 derecedir. Bir kişi yüzüğü taktığında sıcaklığı 25,5 dereceye yükseliyor. Yüzük çevresinden ne kadar ısı almıştır? Yüzüğün kütlesini öncelikle hesaplayacak olursak yoğunluğun formülü yoğunluk eşittir kütle bölü hacimden 10,5 eşittir kütle bölü 1,6'dan kütleyi 16,8 gram olarak buluruz. Daha sonra gümüşün aldığı ısıyı Q eşittir mc delta T'den ısı eşittir 16,8 çarpı 0,235 çarpı delta T 25,5 eksi 12 Q'yu buradan 53,298 Joule olarak hesaplarız. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.